Merhaba, bugün sizlere orijinali New Orleans Üniversitesi Felsefe Bölümünden Chris Surprenant tarafından hazırlanan bir dersi anlatacağım. Bu video, insan refahı ve iyi yaşam üzerine hazırlanmış ders serisinin bir parçası ve burada Aristoteles'in Nikomakos'a Etik ve Politika eserlerinde yer alan mutluluk hakkındaki görüşlerini inceleyeceğiz. Nikomakos'a Etiğin başlangıcında Aristoteles, insan için başlıca iyinin ne olduğunu tanımlamaya hedefler. Birçok insan başlıca iyiyi zenginlik, onur kazanmak ya da bedensel zevklerin tatmini olarak düşünse de Aristoteles bunların başlıca iyiden bir şekilde eksik olduğunu iddia eder. Zenginlik her zaman başka bir şeye ulaşmak için elde edilir. Onur kazanmak ise kişinin karakterine değil, diğerlerinin onu nasıl gördüğüne bağlıdır. Ve bedensel zevklerin tatmini de insanlara özgü bir olay değildir. Aristoteles bu noktada başlıca iyinin önemli bir öğesine ilişkin bilgi verir. Başlıca iyi denilen şey, insan olarak yetilerimizin mükemmelleştirilmesiyle alakalı olmalıdır. Biz insanları insan olmayan hayvanlardan ayıran şey bizim akıl yürütme kapasitemizdir. Sadece bedensel zevklerin tatmini üzerine kurulu bir hayat, Aristoteles'in iddiasına göre insanlar için değil, sığırlar için uygundur. Ve insan için iyi bir hayatın büyük ölçüde derin düşünce ve öğrenme ya da zihinsel erdemlerin kazanılması üzerine kurulu olması gerektiğini öne sürer. Aristoteles zihinsel erdemleri bizim bilimsel bilgi olarak görebileceğimiz şeylerle ilişkilendirir. Bu noktada iki tür bilgi vardır. bir. İlk ilkelere dair bilgiler, yani doğanın temel gerçekleri ve iki. İzlenimlerden ya da kanıtlamadan gelen, başka deyişle bu ilkelerin uygulanmasının sonuçlarına dayanan bilgiler. Ancak hayatını derin düşünerek geçirmek tek başına yeterli değildir. Aristoteles'e göre iyi bir hayat süren biri adil davranır ve bu adil davranışları göstermek için uygun bir karakter geliştirir. Zihinsel yetiler öğrenme sonucu kazanılırken cesaret, ölçülü olmak ve cömertlik gibi karakteristik erdemler alışkanlık haline getirme ve deneyimle kazanılır. Bu erdemler aşırıya kaçma ve eksiklik arasında arabulucu bir konumdadır. Örneğin cesaret erdemi korkaklık ve aşırı ihtiyatsızlık arasındaki ölçüdür. Zihinsel yetilerin ve karakteristik yetilerin edinimi Aristoteles'in başlıca iyisini oluşturur. Aristoteles bunu eudaimonia olarak tanımlar. Bu kelime Aristoteles'in çevirilerinde genellikle mutluluk olarak geçer. Eudaimonia tüm erdemlerin kazanılmasıyla sağlanırken bu erdemlerin bazılarını kazanmak çalışmaktan ya da alışkanlık ediniminden daha fazlasını gerektirir. Bunların gelişmesi için bazı dış etkenler de var olmalıdır ve bu dış etkenler genelde bireyin kontrolü dışındadır. Bunların belki de en önemlisi bireyin doğru devlette doğmasıdır.
Aristoteles devletin sadece bireyin yaşaması için değil, bireyin iyi yaşamasını sağlamak amacıyla da var olduğunu savunur. Ona göre kanun koyucuların bir amacı da yasaların bireylerin karakter gelişimine yardımcı olacak şekilde kullanılmasını sağlamaktır. Bireylerin karakterleri daha kötüden daha iyiye değişim gösteren bir aralıkta gelişir. Bu aralık kötüden erdemliye doğru gider ve iradeli ve iradesiz bu ikisinin arasında kalır. Tüm bu karakter durumlarını bağlayan şey bireylerin akıl yürütme kabiliyeti olması, dolayısıyla kötü ve iyi davranışları ayırt edebilmeleridir. Kötü insan gerçekten en kötüsüdür. Kötü davranmaktan zevk alır. Sonra iradesiz insan gelir. Yanlış davranmaya eğilimlidir ve güçsüzlüğü nedeniyle bu eğilime boyun eğer. Yani arzularını tatmin ederken aslında kendinden hoşnut değildir. Aynı bizim zayıf anlarımıza baktığımızda hissettiğimiz gibi. İradeli insan iradenin gücüne sahiptir ve iradesiz insanın aksine yanlış olanı yapmaya eğilimli olsa da doğru olanı tercih eder. Ancak o da tamamen hoşnut değildir. Çünkü eğilimlerini tatmin edememiştir. Aristoteles'in erdemli insanı ise hem eğilimlerini hem de rasyonel arzularını tatmin edebilir çünkü aslında ikisi birbirini takip eder. Bu insan doğru olanı yapmak ister ve yapar. İyi davranışının sonucunda da haz duyar. Aristoteles'e göre iyi düzenlenmiş devletin bir işlevi de bu sürecin kötüden iyiye gitmesinde bireylere yardımcı olmaktır. Yasalar insanları doğru davranışı göstermeye alıştırabilir. Yani doğru olanı yapmak zamanla alışkanlık haline alır ve bireyler bu davranıştan dolayı ilgi görür. Bu nedenle bir kanun koyucunun erdemli ve kötü davranışı neyin oluşturduğunu anlamasını sağlayan bilgelik erdemine sahip olması ve insanları doğru davranışa yönlendirebilmesi gerekir. Yani Aristoteles'e göre bir insan doğru davrandığında ayrıca tüm zihinsel yetilere ve iyi bir karakterde bulunan erdemlere de sahip olduğunda iyi bir yaşam sürebilir. Fakat iyi bir yaşamın kimi öğeleri tamamıyla insanların kontrolünde değildir. Aristoteles'in buradaki gözlemleri doğru olabilir ve bunlar aynı zamanda sosyal adalet alanındaki problemleri ve dezavantajlı insanların da olabilecek en iyi şekilde yaşamalarını sağlamak adına onlara karşı sorumluluklarımızı tartışmak için de zemin hazırlar.